Son dönemin ve modern dünyanın belki de en önemli hastalıklarını, işte panik atağı olsun, endişesi olsun, stresi olsun ya da depresyonu olsun yaşayan bir yazarla geldim bugün. Milyonlarca kitabı satılıyor. Herhalde e, en önemli kitaplarından bir tanesi Gece Yarısı Kütüphanesi ve on milyonun üzerinde de sattığı söyleniyor. Her kitabında bambaşka bir konuyu işliyor, bambaşka bir tesir yaratıyor. Ama bence her, her kitabın içerisinde de sonuçta insan yaratılışını çözmeye çalışan bir yönü var Matt Haig'in. Ben çok seviyorum. Böyle hani kafamı dağıtmak istediğimde Matt Haig seçtiğim yazarlardan bir tanesi. Bugün üç tane kitabını anlatacağım size kısaca. Her biri çünkü kendi içerisinde çok güzel kitaplar. Gece Yarısı Kütüphanesi bir kütüphane var. Aslında şey, Nora adında bir kızımız var ve hayatından hiç memnun değil. Çok kötü bir hayat yaşadığını düşünüyor ve hayatı boyunca da kaçırdığı bir takım fırsatlar var. Bu fırsatlar eğer hayatında olsaydı nasıl yaşardının peşinde. Dolayısıyla da enteresan bir şey oluyor. Bir kütüphanenin içerisine giriyor ve o kütüphanenin içerisindeyken bir şey seçmesini istiyorlar. Yani seçtiğin hayata gideceksin, o hayatı yaşayacaksın. Bakalım memnun kalacak mısın, değil mi? Sonuçta değişik değişik hayatlara gitmeye başlıyor. İşte yapmayı çok istediği ama yapamadığı bir spor dalı var mesela. Diyor ki eğer onu yapsaydım bambaşka bir şey olacaktı. İşte bir rock, rock band'de çal- çalacaktım, tam çalacaktım, işte olmadı. Onu olsaydım, eğer şarkıcı olsaydım nasıl olacaktı hayatım? Dolayısıyla da bu hayatlara gidip gidip geri dönmeye başlıyor. İşte bizim de hayatımızda aslında keşkeler vardır ya. Hani keşke yapmasaydım, keşke şöyle olmasaydı, keşke bu benim hayatımda olmasaydı dediğimiz o kadar çok şey var ki. Ve sonuçta dönüp dolaşıp aslında şu noktaya geliyoruz. E, hayat, hayat öyle bir şey ki o şekilde de bu şekilde de belki farklı bir şekilde de yaşasak bugünkü geldiğimiz hayatımız ya da kendimiz ya da kişiliğimiz belki üç aşağı beş yukarı aynı olacaktı. Belki değişik bir takım şeylerimiz olacaktı, anılarımız olacaktı ama yaşamamız gereken noktaya doğru evriliyoruz aslında ne olursa olsun. Oradan buradan sıkıştırılarak <laughs> ya da farklı yollara yönlendirilerek ya da kendimiz tabii ki kendi irademizle o yolları seçerek sonuçta o yollara devam ediyoruz. Ama bazen de birinin peşinden gidiyoruz ya da o kadar e, fırsatlarımız olmuyor ki önümüz kapalı oluyor, yollarımız diken diken oluyor. Nereyi seçeceğimizi bilmiyoruz. Bazen kolaya kaçabiliyoruz. İşte mesela bunlar hayatımızı nasıl etkiliyor? Bilmem hatırlar mısınız? Sliding Doors diye bir film vardı. E, Gwyneth Paltrow'un oynadığı. O beni çok etkilemişti yıllar önce. E, bulursam görüntü koyarım. E, bir şeye gel. Bir sabah kocasından ayrılıyor e, ve işe gidiyor.
İşe giderken e, trenin kapıları kapıları kapanıyor. O işe gidiyor. Dolayısıyla kocasının kendisini aldattığını anlamıyor. Bir seferinde de dışarıda kalıyor. Yani içine giremiyor. Dolayısıyla eve dönmek zorunda kalıyor. Eve döndüğünde işte kocasını yakalıyor ve bambaşka bir hayata doğru gidiyor. Aslında çok enteresan e, dönüm noktaları var hayatımızda. Yani belki biz bunları çok sonra görebiliyoruz ama Matt Haig bunu kitaplarında çok güzel anlatan yazarlardan bir tanesi. Şu bölümü, kısa bir bölüm okuyacağım size. Diyor ki, yaşamla ölüm arasında bir kütüphane var. Bu kütüphanedeki raflar sonsuza kadar gider. Her kitap yaşamış olabileceğinden başka bir hayatı yaşama şansını sunar sana. Farklı seçimler yapmış olsan şu an nasıl bir hayatın olacağını görürsün. Pişmanlıklarını telafi etme şansın olsaydı bazı konularda farklı davranır mıydın diyor. Gece Yarısı Kütüphanesi bence okuyun. Bence okuyun. En çok satan kitaplarından bir tanesi. İkincisi İnsanlar. Ben bunu okurken, ya bu iki kitabım Gece Yarısı Kütüphanesi ve İnsanları çok önceden okudum. Yani iki üç sene oldu herhalde okuyalı. Belki daha bile fazla olmuştur. Yani ne zaman çıktılar hatırlamıyorum yani. Ama bunu, bunu da çok sevmiştim. Mesela bunda da e, bir tane profesör var. Çok enteresan bir buluş yapmak üzere. Fakat ailesiyle falan da çok da alakalı değil. İşte o sırada bir şey oluyor ve adam yok oluyor. Adamın yerine <laughs> bir uzaylı geliyor. <laughs> Ve uzaylının insanlara bakışını görüyoruz. Yani bir takım şeyleri farkına varmadan hayat boyu yapıyoruz. Bir başka göz buna dışarıdan baktığında hiç tanımayan, bilmeyen bir göz işte orada olayı çok daha farklı bir şekilde değerlendirebiliyor. Şimdi bakın, Hayatın Ritmi diye bir bölümden seçmişim. Kısacık oradan okuyacağım size. İnsan olmanın olayı aşk aslında ama bunu anlamıyorlar. Anlasalar aşk yok olurdu. Tek bildiğim aşkın korkutucu olduğu. İnsanlar da deli gibi korkuyor zaten. Televizyondaki yarışma programları bu yüzden var. Kafaları dağılsın, aşktan başka şeyler <laughs> düşünsünler diye. Aşk korkunç çünkü sizi müthiş bir güçle içine çekiyor. Dışarıdan küçücük görünen ama içeride mantığınızı alıp götüren dev kütleli bir kara delik gibi. Kendinizi kaybediyorsunuz, benim kaybettiğim gibi. Felaketlerin en güzeli, yok oluşların en ateşlisi. Aşk aptalca şeyler yaptırıyor size. Aklınıza meydan okuyor durmadan. Huzuru değil acıyı, sonsuzluğu değil faniliği, evinizi değil bu tuhaf gezegeni seçiyorsunuz. Yani bir <laughs> uzaylı bile gelip bizim dünyamızı seçiyor demek istiyor Matt Haig. Şimdi e, bir e, röportajında şeyi anlatıyor. Diyor ki o kadar ciddi bağımlılıklar e, geçirmiş ki Matt Haig. E, çok küçük yaştan itibaren işte alkol ve uyuşturucu bağımlılığı var. Ve bir hani yani İngiliz sonuçta bir İngiliz delikanlısının yaşam, yaşaması gerektiğini düşünüp kendini bir takım şeylerin içerisine atmış. Ve tabii bu bağımlılıklar onu sonrasında çok ciddi anlamda e, yormuş ve e, ciddi işte anxiety, bir takım işte endişelere, e, bir takım hastalıklara ve en sonunda da depresyona yöneltmiş. Depresyonu da anlatırken Hani diyorlar ki endişe, stres ve depresyonu anlatmaya kalksaydınız hani birbirlerinden farklı şeyler mi diye soruyorlar. Diyor ki yani oh, <laughs> acayip farklı yani stresi her gün yaşıyorsunuz. İşte endişeyi zaten sürekli yaşıyoruz içimizde. Yani hayatımızla ilgili bir endişe var zaten sürekli ama e, depresyon bambaşka bir şey. Depresyon bir şeyin içerisinde, bir e, loop'un içerisine girip, bir yuvarlağın içerisine girip hep aynı şeyleri düşünmek. Aslında başka hiçbir düşünce şeyine bakamadan, düşünceyi aklınıza getiremeden aynı noktadan aynı yere ve sürekli aynı şekilde bakıyor olmak. Yani ve oradan kendinizi çıkartamadığınız anda zaten o depresyonun içerisinde boğulup gidiyorsunuz ve kendisini öldürmeyi düşündüğü anlarda olduğunu itiraf ediyor. Bu arada bu kitapları yazmaya başlamadan evvel on tane falan kitap yazmış ve kendimi e, özgürleştirmenin yoluydu kitap yazmak diyor ve bir arkadaşının sayesinde aslında yazmaya başlıyor. Yani o e, zorluyor onu, diyor ki yazman lazım, hani bütün bunları yaşıyorsun ve yazabiliyorsun da zaten, yani böyle bir e, kabiliyetin var. Bunu mutlaka kullanman gerekir diye belki işte on kitap yazdıktan sonra e, bir kitabını yayınlamaya karar veriyor. Yani bir kitabını e, e, yayınlamaya cesaret ediyor. Öyle diyeyim. Şimdi en son şu Zamanı Durdurmanın Yollarını okudum. Ve bu da çok hoşuma gitti. Bunu galiba filme çekiyorlar. E, bence de çekmeliler. E, çünkü bir dakika nerede? Bir yerde okudum bunun şeye çevrildiğini ama ha, neyse belki de bunun içinde değildi. dört yüz küsür yaşındaki bir insandan bahsediyoruz. Bir hastalığı var bu insanın ve yavaş yaşlanıyor. Ve hayatındaki herkes de, ama şey gibi düşünmeyin, vampir değil, işte cadı değil, öyle bir özelliği yok. Sadece insan ama hastalanmıyor ee, ve yani bütün insanlar, mesela onun yaşındaki insanlar daha yaşlı, daha çökük gözükürlerken o hala gencecik bir fidan gibi duruyor yani. Yani hiçbir zaman yaşlanmıyor. Hastalanmadığı için de başına bir şey gelmiyor ama öldürülebiliyor. Yani mesela biri onu öldürmeye kalksa öldürülebiliyor. Dolayısıyla da onun hayatın içerisinde işte ta bin altı yüzlü yıllara İngiltere'de yaşarken başına neler geldiğini, işte oradan gidip başka bir ülkede yaşarken başına neler geldiğini, sonra tekrar İngiltere'ye gelmek istiyor en son görevinde ve bir cemiyet var. Bu cemiyetin başında da bir adam var. Adam da işte belki bin yaşına yakın, yani o kadar yaşlı bir adam. Bunlara albatroslar deniyor. Alba diyorlar kendilerine. E, ve e, albatroslar işte uzun süre, uzun yıllar, belki bin, binlerce yıl ya da işte bin yıl yaşayabilen insanlar e, kitabın içerisinde. E, ve <laughs> Zamanı Durdurmanın Yolları e, diye şey yapılmış. otuz yedi ile çevrilmiş bakın yani. Bu da çok ciddi satan kitaplardan bir tanesi son dönemde. Ve e, burada da aslında hayatın e, hangi alanında, hangi senesinde, neresinde yaşıyorsak yaşayalım, yine konularımız, yani insani konularımız, insani duygularımız bir bir şey değişmiyor aslında. Yani aşıksak yine aşık olmak istiyoruz. Bazen işte bu kadar e, uzun bir e, hayatınız varsa da eğer aşık olmaktan da kaçınıyorsunuz. Çünkü aşık olduğunuz kişi gözünüzün önünde yaşlanıp ölüyor aslında. Yani hani o da çok e, Can acıtıcı bir durum. Ve bir kızı oluyor eski çağlarda ve onun da kendisi gibi olduğunu biliyor. Fakat kızını arıyor ve bu cemiyetin de kendisine yardımcı olacağını düşünüyor. Bu arada da işte e, biz şeyi görüyoruz sürekli. Mesela bir bin altı yüzlü yıllara gidiyor, bir şey anlatıyor. Geri dönüyor, günümüze geliyor, burada bir şey anlatıyor. Burada da tarih öğretmenliği yapıyor bu şeyde de, İngiltere'de. E, ve burada da işte çocuk tarihi e, tabii ki yaşadığı için <laughs> yaşıyormuş gibi anlatıyor ve bütün çocuklar da tabii bu öğretmene hayran oluyorlar. Çünkü hiç bilmedikleri anlamda bir e, tarih bilgisine sahip oluyorlar. Çünkü bildiği şeyleri, kendi yaşadıklarını, kendi gerçeklerini anlatıyor. Gerçekle ilgili bir şeyimiz var burada ve kimseye bu sırrını söylememesi gerekiyor. Diyor ki ağzını sıkı tutma sanatını öğrenmelisin. Üstü kapalı konuşmayı. Gerçek bazen bükülmesi gereken düz bir çizgidir. Şimdiye kadar bunu öğrenmiş olman gerekirdi. Hatta hala hayatta olman bile mucize diyor. Cemiyetin adı da Heinrich, Heinrich Peterson. Başındaki adam da Heinrich diye bir adam zaten. bin sekiz yüz altmış yedi tarihinde e, bizim gibileri, yani albatrosları ya da albaları dışarıdan gelecek tehlikelere karşı birleştirmek ve korumak amacıyla kurulmuş bir cemiyet deniyor. Gerçi orada da işte bir sürü şeyler çıkacak. Kız kızının peşinde giderken e, Heinrich'in e, onu nasıl etkilemeye çalıştığını ya da onu bir görevden alıp nasıl öbür göreve koyduğunu ve onu nasıl aslında kendi korkularını da kullanarak, kendi yani adamın korkularını kullanarak onu nasıl yönlendirdiğini de görüyoruz. Hani aslında bu da hayattan, bu da hayattan. Yani Matt Haig şöyle bir şey yapıyor. Bütün hayat korkularımızı farklı farklı öykülerle örtüştürüyor. İnsani duygular var. İnsani duygular, insani korkular, insani kuşkular, işte keşke dediklerimiz, aman önümüzdeki işte şeyde gelecekte başımıza gelsin dediklerimiz, geçmişteki bir takım pişmanlıklarımız. Dolayısıyla hepsiyle birlikte bir hikaye çıkartıyor karşımıza ve bu hikayeyi işte o korkularla birlikte, o insani duygularla birlikte işleyerek çok güzel bir şekilde önümüze pişirip ve çok güzel bir yemek haline getirip önümüze koyuyor. Bence şey gibi, yani mesela kişisel gelişim kitabı okumaktansa bu tarz kitapları okumak da insana çok daha farklı bir bakış açısı sunabiliyor. Çünkü burada da ciddi anlamda kendi sorunlarını anlatırken, yani bir hikayenin örüntüsü içerisinde zaten anlatmaya çalışıyor. İnsanlığın bir parçası olarak anlatıyor bütün kitaplarında. Dolayısıyla kendinizden mutlaka bir parça buluyorsunuz diyeyim. Matt Haig okumadıysanız bir deneyin. Güzel kitaplar. Hele bir de böyle kafanızı dağıtmak istiyorsanız, biraz böyle işte baharın havası geldi bak keyfim de yerine gelsin diyorsanız tavsiye ederim. Kitapla kalın diyorum. Hoşça kalın.